Salih Kazan Geziyor YouTube kanalımda bu hafta Kastamonu'nun Şirin ilçesi Hanönü'nde Yeni Yıl Lokantası. Çok mükemmel. Yolu buraya düşen arkadaşlar geliyor. İçeri giriyorsunuz böyle. İçeride tam bir güler yüzlü ekip karşılıyor. Arif Ustam sağ olsun. Çok güzel hizmet, çok güzel. Tam bir aile lokantası böyle. Böyle yemekleri elinize alıp tattı mıydı o tatlılıktan parmaklarınızı da yalıyorsunuz. Arif Ustam diyor ki buranın ismini değiştir dedim Arif Ustam'a. Yiyip de doymadan gitmek yok böyle. Daha değişik bir isim bul dedim. Yiyorum yiyorum <laughs> doyuyorum doyuyorum yemek geliyor. Doydukça yemek geliyor. Ya yiyecek yer yok Arif Usta, yeter artık diyor. Yok diyor, şu tatlının da tadına bakın. Çayı son bir kez daha, çay bittikçe bir daha yok bu zor çay, yok bu zor lokması diyerek böyle. Hakikaten Hanönü'nde yolumuz düştüğü zaman arkadaşlar, ben Türkiye'yi dolaşıyorum, birçok yerde yemeklerini yiyorum. Buradaki lezzeti buraya belki 5-6 sefer arkadaşlarımla geldim ama bir tanıtayım dedim burayı da. Çok güzel. Aile lokantası, servisler 10 numara, yemekler 10 numara, 10 numaradan da üstün yemekler. Kat kat tarifine, lezzetine diyecek yok. O yüzden arkadaşlarımın yolu düşerse Hanönü'nden geçtiği zaman Hanönü merkezinde kamyonu, arabayı sağa çeksinler. Bu lezzetleri tatmadan gitmesinler. Değil mi Arif Usta?
Aynen abicim. Çok teşekkürler abim. Allah razı olsun. Herkesi bekliyoruz abi. Allah razı olsun.
YouTube kanalımda Salih Kazan Geziyor programında izleniyor bunlar. Salih Kazan Geziyor YouTube kanalı.